Cesaretine hayranım. Benimle buluşmaya tek başına geldin, öyle mi? Neyine güveniyorsun sen? Ha? Haşmet de arkanda yok. <laughs> 2-3 tane taksiciyle mi benimle baş edeceksin?
Buraya gelmek zorunda olduğuna göre daha fazlası var elimde. Asıl ben senin kaypaklığına hayranım. Davanı sattın. En yakın arkadaşını sattın. Şimdi de Burak'ı satıyorsun. Vallahi hızına yetişmek mümkün değil.
Bana bak Ali Rıza, beni zorlama. Buradan sağ çıkamazsın.
Olabilir. Ama sen de paraları alamazsın. Bugün değilse yarın gölgeler paraları kaptırdığını öğrenecek. Bir de yalan söyledin. Paraları buldum dedin. Sence açıklama yapma imkanın olacak mı? Bence anlaşmayı kabul etmeyeceksen beni değil kendini öldür. Çünkü başka türlü çıkamayacaksın bu işin içinden.
<laughs> Peki sana nasıl güveneceğim ya paraları yaktıysan?
Paralar bende, Burak sende. Benim derdim, intikamım Burak'la biliyorsun. Onun üzerinden elini çekeceksin. Ben Burak'ın hesabını göreceğim. Sen de paraları alıp kendi hesabına bakacaksın.